Test Atölyesi YouTube kanalımıza bir defa daha hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi preposition'ları çalıştık. Hepsini değil tabii ki. In bitti, on bitti, at bitti ve duralım bir. Şimdi bir soru çözelim, boşlukları dolduralım. Bu videoda size on beş tane cümle yazdık. Her bir cümlede en az bir, tabii ki bir yoksa soru olmaz. Bazen üç taneye kadar prepositional phrase sorduk. Bunları bir yapın. Sadece sınav için değil, günlük hayatta yazışma yaparken, konuşma yaparken de bu tür deyimsel ifadeleri, prepositional phrase'leri kullanıyoruz, kullanmak istiyoruz, değil mi? Şimdi nasıl çözeceğinizi söyleyeyim ve ben kayboluyorum. Bir beş saniye falan vereceğiz cümle başına ve dördüncü saniyede Eray sizi ilgilendiren o cümledeki prepositional phrase'in ikinci bölümünü gösteren yeri böyle hafif renklileyecek. Bir saniye sonra cevabı yapıştıracak. O yüzden o renklilendirmeden e, mutlaka size cevap bulmaya çalışın. Mesela şuraya doğru itmiş olacak sizi. Of, bu cümle çok uzun ya, paragraf gibi bu Y D S soruları ya da işte atıyorum TOEFL'a girdiniz, boşluk doldurmuyorsunuz ama anlamak için konuşuyorum. Şimdi şurada fire var. E tamam, on fire işte. Yani bütün hikayeyi okumaya gerek yok. Şıklara bir bakıyorum. In, on, for, at falan var. Bir bakıyorum orada depth yazmış. Derin, aa in depth'ti bu. Aa purpose var. On purpose. Bütün hikayeyi okumaya gerek yok. Sizi oraya doğru soru çözümüne şartlamak içindir o rengin verilmesi. O zaman haydi kolay gelsin. Görüşmek üzere videonun sonunda.
Geçmiş olsun. Nasıldı? İyi miydi? On purpose'ı falan ağzımdan kaçırmışım şeyden önce. Tan- tanıtımda, sınavdan önce. Şimdi bunların açıklamasında beni görmediniz ya da Yeliz'i görmediniz. Çünkü on fire işte. Hani ben karşınıza çıkıp şöyle olmak istemedim. Evet, şimdi fire'ı gördünüz. E, fire olduğu zaman da bakın F ile başlıyor. Şimdi bakın bunu herkes söylemez. F ile başlayan kelimeler çoğunlukla on prepo, böyle saçma sapan bir şey için karşınıza çıkmak istemedim. O yüzden cümlenin evet anlamlarını söylemek gerekebilirdi ama bu videonun amacı cümle çözümlemesi değil. O yüzden hani amaca yönelik çalışalım. Sizlerin de fazladan zamanınızı almayalım. Cümle çözümleme çalışacağımız zaman cümleyi çözümleriz ayrı ama burada zaten gördünüz Eray renklendirdi ilgili kelimeyi. Çat diye oraya bakıp da ilgili preposition'ı koyma egzersiziydi.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Devam edecek tabii ki bundan sonra from'lar, under'lar vesaire olacak. Ama in, on, at'i ayrıca bir videoda topladık ki en çok kullandığımız preposition phrase'ler bu üçünden çıkıyor. Bizlere info at test atölyesinden ulaşabilirsiniz. İyi bakın kendinize. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.